Kocaeli Dilovası'ndaki parfüm fabrikası faciası ikisi çocuk 7 işçiyi hayattan koparmıştı. Facianın ardından tutuklanan ve 3 haftadır cezaevinde bulunan fabrika sahibi hapiste geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi.
Ayaktaydı, gördüm, kaçamıyordum. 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 Son içeride.
İkisi çocuk, 7 fabrika işçisi alev kapanında mahsur kalıp can vermişti. O fabrikanın tutuklu patronu kalp krizinden hayatını kaybetti. 8 Kasım sabahı mesainin ilk saatlerinde yaşanmıştı facia. Kocaeli'nin Dilovası ilçesindeki parfüm fabrikasında önce patlama oldu, ardından yangın çıktı.
Nasıl yanıyordu, ayaktaydı, gördüm, kaçamıyordum.
Fabrikada ne yangın söndürme tüpü vardı ne de yangın için herhangi bir güvenlik tedbiri alınmıştı. İki katlı tesisin sadece alt katı ruhsatlıydı. Faciaya dönüşen yangında 6 kadın işçi hayatını kaybetti. İkisinin yaşı 18'den küçüktü. Ağır yaralı vardiya amiri Tuncay Yıldız da olaydan bir hafta sonra hastanede yaşamını yitirdi. Soruşturmada iş yeri sahibinin de olduğu 7 kişi tutukluydu. Fabrika sahibi Kurtuluş Oransal Kandıra cezaevinde fenalaştı. Kalp krizi geçirdiği belirtilen Oransal'ın duran kalbi iki kez çalıştırıldı. Ancak hastanede tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.